Yani değerli dostlar, otuz sekiz neyse iki bin on üçte budur. Biz otuz sekizi nasıl unutmadıksa iki bin on üçü de unutmayacağız. Her kim ki olursa olsun unutturmaya çalışanlara tek bir sözümüz var. Unutmadık, unutturmayacağız.
Halo halo halê ma yaman o. Esker onto ma serde dormê ma qapan o. Halimiz, halimiz, yamandır halimiz. Asker sürmüşler üzerimize, çevremiz tutulmuş.
Unsere Lage, ach, unser schrecklicher Zustand. Sie haben Soldaten auf uns losgelassen. Wir wurden umzingelt.
Tüm şehitlerimizin anısına darına durdum ya Hızır. Divanına durdum ya Düzgün Baba. Keremine sığındım ya Hak. Hazine-i kereminde Dersim soykırımında hayatlarını kaybeden tüm şehitlerimize payansız rahmet eyle. Onların ruhunu sonsuz nurunla aydınlat. Mazlum halkımızı zalimlerin zulmünde muhafaza eyle. Halkımızı her türlü fitne ve felaketlerden muhafaza eyle. Okuduğumuz bu duaları Dersim'de kaybettiğimiz tüm şehitlerimizin ruhuna bağışladık. Bu dualarımızı dergah-ı izzetinden makbul ve kabul eyle. Gerçeğin demine hır.
Katiller insan kılığında birer robottu. Ve altı yüz yıllık ezberleşmiş bir komuttu. Alışılmış hiç susmayan o makinaları güneşin çocuklarına ölüm kustu. Ve kan kırmızı çiçeklerimizin üstüne ölüm yağdı. Dağ mı utansın, taş mı utansın, toprak mı? Gök kubbenin altında yağan bu kan mı? Kim utansın, kim? Halkların ve farklı inançların birbirlerine karşı düşmanlığının ortadan kalkması için tarihle yüzleşmek zorundayız, hesaplaşmak zorundayız.
Adır gureto na çêyî, duman gureto serbaçî, na bejna hevalê min zê dara xmaziya.
Gidin kar altında çıkan sulara, Munzur'un yıkadığı çakıl taşlara, Kızıldağ'daki yemyeşil ağaçlara dinleyin. Sorun ki anlatsınlar bizi.
Büyük bir katliamı, tarihi yaşanmışları Türkiye günümüzde Türkiye hiçe saymak istiyor, onları unutturmak istiyor. Biz de o dönemde bu felakete uğrayan, katliamı yaşayanları unutmadığımızı göstermek için bugün hep birlikte Kreuzberg'de Kottbusser Tor Meydanı'ndayız.
otuz sekizde kaybettiğimiz canlarımızın ruhunu şadı için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şu anki e, etkinliğimiz burada sona ermiştir. Hepinizin ayağına sağlık, canlarınıza sağlık. Hızır yardımcımız olsun, önümüz aydınlıklarla olsun. Sağ olun.